Merhaba arkadaşlar, ben Rose Gaming'den Berat.
Ben de Emir.
Arkadaşımızın adı Utku, mikrofonu bozuk olduğu için bize yazılı iletişim kuracak. Mapımız Paintball ile ilgilidir. Arkada görmüş olduğunuz bir arena vardır. İsterseniz arenada çatışabilir, isterseniz klasik Minecraft köyünde çatışabilirsiniz. Biz arenamızdan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi küçük bir arena vardır.
Dört base.
dört base vardır. Her base iki, iki oyuncu alabilecek kapasitedir. Bu, bu bas şey bu arena maksimum sekiz kişiyle oynanabilir. Bu görmüş olduğunuz Eflatun yünün üstündeki düğmeye bastığınız zaman mavi takım hazır olduğunu belirtir.
Söyler.
Kırmızı takım, yani yönetici takım, bunu duyunca round'u başlatabilir. Gördüğünüz gibi kırmızı takım basesi yönetici basesidir. Yani serverda oynayacaksınız. Server yöneticisi bu basede olmak zorundadır. Oyuncular dışarı çıkabilir uyarısını verebilir. Round'u başlatabilir. Survivor moda geçirebilir.
Tamam. Ha bu arada bu mapı atacaksanız server'a komut bloğunu açmak zorundasınız.
Evet, doğru bir yere değindin Emir. Babamız bu şekildedir. Işıklandırma sistemi camların arkasında seyirci yerleri vardır.
İzlemek için vardır.
Neden cam yaptık? Çünkü paintball'da oynarken size kurşun gelmemesi için. Neyse, biz köyümüze gidelim. Burada uyarılar vardır. Kitapları okumayı ihmal etmeyiniz. Vagonumuzu aldık. Gidebiliriz.
Bir dakika ben geleceğim.
Görmüş olduğunuz imzamız vardır. Takımımızın imzası. Buraya bastığınız zaman uyarı mapa girmeden önce kuralları okuyunuz. Kurallarımız da buradadır. Burada Fungamers yazar. Aslında benim eski nickim Fungamers'tir. Burada da piston kapımız vardır. Ve köyümüze girdik. Burada isterseniz gece yapabilir, isterseniz gündüz yapabilir, isterseniz yağmurlu yapabilirsiniz. Yağmurlu butonuna tekrar bastığınız zaman yağmur durur. Örnek olarak bir basaya girelim. Görmüş olduğunuz klasik Minecraft köyü. Yine burada da kırmızı basa yönetici basasıdır. Burada yine bir köylümüz vardır. Girmiş. Yine Eflatun renkli üstündeki düğmeye bastığınız zaman ma yeşil takım hazır butonunu verir. Kırmızı basede yönetici basesidir. Normal şekilde oyuncular dışarı çıkabilir.
Aynı şekilde round.
Server round başlatabilir.
Round'un başlamasına üç, iki, bir başlayabilirsiniz. Başarılar şeklinde yazılar vardır. Ve bu mapta kule işgali adlı bir oyun stilimiz vardır. Kulenin tepesindeki yünü ilk takımının rengine boyayan ve bayrağını asan takım oyunu kazanır. Tabi kuleye girmek, üstüne çıkmak göründüğü kadar kolay değil. Girdiğiniz zaman direkt yavaşlık iksiri fırlatılır.
Fırlatıyor.
Burada ise hızlı olmanız gerekmekte, gerekmektedir.
Basınç plakası var.
Hani
Merdivenler bir süreliğine dışarıda çıkıyor.
bu şekilde hemen geçmeniz gerekir. Bur-, burada ise sniper yeri isterseniz sniper kullanabilirsiniz.
Yavaşlıkla bunu biraz zorlaştırıyor tabii.
Yavaşlık iksiri olduğu için biraz zor çıkması. Bu şekilde çıkacaksınız. Sandığı açtığınız zaman takımınızın rengindeki olan fırçayı ve bayrağı alıp yünü takımınızın rengine boy-, boyayıp bayrağınızı asarsınız. Kule işgal edersiniz. Bastığınız zaman mavi takım kule işgal etti. Tebrikler
Tebrikler.
uyarısı gelir. Sandığı açmak zorundasınız. Sandığı açmadan düğmenize basarsanız diskalifiye edilirsiniz. Mapımız bu kadardır. Paintball Vol iki mapını bekleyin. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.